Birim kaydı. Hazır mı?
Plaket için yer uygun mu?
Uygun, uygun.
Barbaros şu şeyde büyük
En son.
Bunu götürecek
Yok yok, bu plandan verilmiyor.
Heykeli yok, heykeli değil. Lan bilmem ne falan dedim, burayı çizdirebildim. O sırada abi masaları dağıttı. Abi de bu topları dağıttı.
Ciddiye almıyorlar. Ama bundan sonra ciddiyetimizi göstereceğiz. Hadi çocuklar.
Gir abi sen de içeri. İçeri gir, içeri. Devam, gir. Tamam, kestik.
Kestik.
Ne?
Üzgünüm ama bu söylediklerin çok mantıksız.
Biz onu hiç bilmiyoruz. Üzgünüm ama bu söylediklerin çok mantıksız Bay Einstein.
Mantık seni A noktasından B noktasına götürür. Hayal gücü ise her yere.
Ne yaptın? Ne yaptın Einstein, ne yaptın?
Atomu parçaladım ya. Paramparça oldu.
Yeme. Mecnun, Kim Allah aşkına bunlar?
Efendim babacığım, efendim babacığım.
Kim bunlar?
Arkadaşlarım baba.
Oğlum sen niçin kendi yaşıtlarınla ah ah arkadaş olmuyorsun ha? Ya niye olmuyorsun Allah aşkına?
Babacığım, Ne yapayım ya, sokakta kalmışlar arkadaşlar yani gidecek